Gençler merhaba. A Y T'nin ikinci denemesini çözmeye başlıyoruz. Yine videoyu ikiye böldüm. İlk kısmımızda yedi soruluk bir bölüm çözeceğiz. İkinci kısmımızda diğer yedi bölümlük soruyu çözeceğiz ve bu denemeyi tamamlamış olacağız. Yatay düzlemde durgun halde bulunan platform aracının içinde araca göre durgun halde bulunan Sarp. Sarp burada şu platformu, yani arabayı itmeye çalışıyor sol tarafa doğru. Araca göre durgun, yani içeride başka bir yolcu olduğunu hayal ederseniz Sarp'ın herhangi bir yere gitmediğini, olduğu yerde kaldığını görüyor. Sarp araca şekildeki gibi F kuvveti uyguluyormuş. Buna göre aracın hareketiyle ilgili olarak hangileri doğru olabilir? Hareketsiz kalır, artı yönde hızlanır, eksi yönde hızlanır. Şimdi çoğunuz e, hocam Sarp orada iç kuvvet uyguluyor. İç kuvvet arabayı hızlandıramaz ya da yavaşlatamaz. Dolayısıyla bir doğrudur, diğerleri yanlıştır hocam deyip soruyu geçebilirler. Doğru da cevap vermiş olurlar ama orada nasıl hareketsiz kaldığını bilmek bize yine fizikte bakış açısı kazandırır. Şimdi yine serbest cisim diyagramı mantığıyla konuşmamız gerekiyor. Sarp'ı bir düşünelim. Sarp'ın fotoğrafını çektik ve sadece Sarp'a etki eden kuvvetleri konuşuyoruz. Sarp bu arabayı sola doğru itiyor. Bu kuvvet şu an arabaya etki ediyor. Etki tepki mevzusundan dolayı o zaman araba da Sarp'a aynı kuvveti ters yönde uygulayacak. Yani Sarp'a sağ tarafa doğru bu arabanın yüzeyinden bir F kuvveti etki edecek. Peki Sarp neden o zaman sağ tarafa doğru gitmiyor? Çünkü Sarp'ın üzerindeki net kuvvet sıfır. Niye? E çünkü şurada duran bir gözlemci onun durgun olduğunu algılıyordu. Net kuvvetin sıfır olması gerekiyor. Ama sağa doğru bir kuvvet var. Kim dengeleyecek bunu? Tabii ki ayaklarındaki sürtünme dengeleyecek. Yani Sarp'ın ayaklarıyla arabanın zemini arasında bir sürtünme var ve Sarp da herhangi bir yere gitmediğine göre kesinlikle bu ayaklara sol tarafa doğru bir F S sürtünme kuvveti etki ediyor diyebiliriz. Sarp için konuşursak bu sağa doğru olan F ile sola doğru olan F sürtünme birbirine eşit olmalı ki net kuvvet sıfır olsun ve o orada kalsın. Şimdi arabayı düşünelim. Arabanın hareketi için ne yorum yapacağım? Bir kere araba sola doğru itiliyor. O zaman sola doğru hızlanması gerekiyor. Ama Sarp'ın ayaklarında sola doğru sürtünme varsa sürtünmenin de etki tepkisi olur. Yani Sarp'a sola doğru etki eden sürtünme arabaya sağa doğru etki eder. Arabaya sağ tarafa doğru Sarp'ın ayakları tarafından bir sürtünme kuvveti etki eder. E, sürtünmenin etki tepkisi de birbirine eşit. Yani atıyorum buradaki sürtünme kuvvetine on Newton dersem bunun da on Newton olması gerekiyor. E buradaki on Newton'un olması bu F kuvvetinin de on Newton olmasını gerektirir. Yani şu arkadaş on Newtonsa o zaman bu da on Newton olmalıdır. Araba için düşünürsem, şu an arabanın serbest cisim diyagramını çizersem arabaya sola doğru on Newton, sağa doğru on Newton etki ediyor. Bunlar da birbirlerini götürürler. Arabanın da üzerindeki net kuvvet sıfırdır diyebiliriz. Sürtünmelerin önemsenmediği bir ortamda şekildeki konumdan yatay doğrultudaki V hızıyla fırlatılan X cismi bir süre sonra A noktasından geçiyor. Buradaki X cismi yatay bir hızla fırlatıyoruz. Yatay atış hareketi yapacak ve bir süre sonra A noktasından geçecek. Y cismi bunun iki katı kadar büyüklükte hızla atılıyor. iki V hızla atılıyor ve nereye düşer diye soruyor. Y cismi nereye düşer, X cismi nereye düşer diye sorulmuş. Ö S Y M tarzında bir soru. Şimdi yatay atış hareketi biliyorsunuz iki boyutta bir harekettir. Yatayda bir hareket düşünmeliyim, düşeyde bir hareket düşünmeliyim. Hava sürtünmesi önemsiz olduğu için bu cismin üzerine etki eden yatayda herhangi bir kuvvet yok. Yani yatayda net kuvvet sıfır, F X sıfır. Aynı şeyi tabii ki Y için de söyleyebilirim. Ona da yatayda herhangi bir kuvvet etki etmeyecektir. Dolayısıyla yatayda ivmeli hareket yapmıyorum. Ne yapıyorum? Sabit hızlı hareket yapıyorum. O yüzden biz yatayda yatay atış hareketinde x eşittir V T denklemini kullanıyorduk. Buradaki V bizim yataydaki hızımızdı. Beni yatayda hızlandıracak bir kuvvet yok, yavaşlatacak bir kuvvet yok. O yüzden bu arkadaş hep sabit kalacak. Yani bu cisim, X cismi nerede olursa olsun yataydaki hızı hep aynıdır diyebiliriz. Peki bu cismin üzerine hiç mi kuvvet etki etmiyor? Hayır, ediyor tabii ki. Bunun üzerine ağırlık kuvveti etki ediyor. Dolayısıyla bir net kuvvet var düşeyde. O yüzden düşey incelenirken X cisminin düşeyde hızlanacağını söyleyebiliriz. Peki hangi ivmeyle hızlanacağını nasıl buluyorduk hatırlayalım. F eşittir M A'dan düşünebiliriz. Benim üzerimdeki net kuvvet M G'dir. Eşittir M A olacaktır. Kütle önemsiz, hava sürtünmesi yok. Dolayısıyla benim hızlanma ivmem yer çekimi ivmesine eşit olacaktır. Bu arkadaş böyle on on hızını arttırarak düşeyde hızlanacaktır. İvmenin on olmasından dolayı konu anlatımlarında ispatını yaptığımız bir durum söz konusuydu. Bu adam yatayda sabit hızla gittiği için yatayda eşit zaman aralıklarında hep eşit yollar gidecek. Ama düşeyde gitgide hızlanacak. T sürede bir birim düşerse bir T süre sonra daha üç birim düşer. bir T süre sonra daha beş birim düşer. Hatta bunu beş, on beş, yirmi beş, otuz beş diye şablon olarak öğrenmiştik. Dolayısıyla bu adam düşeyde T sürede H kadar düşerse bir T süre daha geçtiğinde bu adam üç H düşer. bir T daha geçtiğinde bu adam beş H düşer. Soruda sağ olsun bize tam kareleri doğru vermiş. Dolayısıyla herhangi bir kesirli ya da köklü işleme başvurmama gerek yok. Şu boşluk T sürede düşüldü. Şurası T sürede düşüldü. Şurası da T sürede düşüldü. Dolayısıyla X'in havada kalma süresi üç T'dir diyebiliriz. Düşeyi hallettiğimize göre yatayı konuşalım gençler. Yatayda bu adamın V'lik bir hızı var. T sürede, yani şu sürede gördüğünüz gibi A noktasına gittiyse yatayda iki birim ilerlemiş demektir. Demek ki X cismi T sürede iki bölme ilerliyor diyebilirim. Yataydan bahsediyorum. O zaman bir T süre daha geçtiğinde bir iki bölme daha ilerleyeceğim. Neden? Sabit hızla gidiyorum yatayda. Bir T daha sonra bir iki bölme daha ilerleyeceğim. Yani ben şu seviyeye geleceğim. X'in yatayda ilerleyeceği seviye budur. E, düşeyde ne olmuştu? E, düşeyde biz üç T sürede aşağıya inmiştik. Yani şu seviyedeydik. Bu ikisinin kesişimi ne olur? N noktası olur. Demek ki bizim X cismimiz gençler A noktasından geçip şöyle bir rota izleyip N noktasına düşüyormuş diyebiliriz. Y'yi konuşalım. Bize kütleleri vermiş ama kütlenin bir önemi yok. Çünkü bu adamın üzerinde ağırlığı var. Yine kütleler birbirini götürecek. Bu adamın ivmesi de yerçekimi ivmesine eşit olacak. Buradaki düşeydeki şablonu aynen Y için de söyleyebilirim. Bunun T sürede düşeceği mesafe H kadarsa bir T süre sonra daha üç H düşecektir. Aynı mantığı burada da kullanabilirim. E dolayısıyla ne oldu? T sürede burayı düştüm. bir T süre daha üç H düştüm. Toplam benim havada kalma sürem iki T'dir diyebilirim. Şimdi gelelim yataya. Burası önemli. X'in yataydaki hızı V idi. Y'nin yataydaki hızı iki V. Yani iki bölme daha hızlı gideceğim. Benim hızım iki V'ye çıkarsa Aynı t sürede iki x mesafe giderim. E bu arkadaş iki bölme gidiyordu. O zaman Y cismi t sürede yatayda dört bölme ilerleyecektir. Örneğin başlangıçta buradaysam t süre sonra bir, iki, üç, dört şu seviyeye geleceğim. E bunun düşmesi için bir t daha geçmesi gerekiyor. bir, iki, üç, dört bu seviyeye geleceğim. Seviyemi buradan çektim. E yere düştüğüm için şuradan da seviyemi çektim. Bu ikisinin kesişim noktası K noktasıdır. Yani Y cismi gençler şöyle bir rota izleyip K noktasına düşecektir diyebilirim. X cismi N'ye düştü, Y cismi K'ya düştü. Cevap Edirne'dir. Sürtünmesiz eğik düzlemlerden aynı anda serbest bırakılan cisimlerin yere ulaşma süreleri T'den daha büyüktür. Buna göre cisimler serbest bırakıldıktan T süre sonra hangileri her iki cisim içinde farklıdır? Kazandıkları kinetik enerjiyi, yer değiştirme miktarlarını ve yer çekimi potansiyel enerjilerini tam o anda, tam T anında yer çekimi potansiyel enerjilerini kıyaslayacağız ve hangileri farklıdır diye bakacağız. Şimdi verilen bilgilerden birisi de açı bilgisi. Buradaki teta açısının şuradaki alfa açısından daha küçük olduğu söylenmiş. Bu gibi şeylerde sayı vermek her zaman işleri kolaylaştırır. Teta'nın ben otuz derece olduğunu, alfanın altmış derece olduğunu düşünürsem şurası otuz olacak. Şurası altmış olacak. Bu adamların üzerine etki eden net kuvvetleri yazalım. Bir kere zaten sürtünme yok. Sadece ne çizeceğim buraya? Ağırlık çizeceğim. Yani bunun bir M G kadarlık ağırlığı var. Bu da aynı kütlede. O zaman bunun da M G kadarlık bir ağırlığı var. Bu ağırlığı bileşenlerine ayırırsam benim şöyle düşeyde bir bileşenim var. Bu bileşen normal kuvvet tarafından dengeleniyor. Dolayısıyla benim bununla işim yok. Şu ikisi birbirini götürecek. Ama şu bileşen bizi aşağıya doğru kaydıracak. Burası teta ise şu açının da ben teta olduğunu biliyorum. Burası M G sin teta'dır. Yani M G sin otuzdur diyebilirim. Diğer cisme geldiğimde bunun da şöyle bir bileşeni var. Bir tane bileşeni bizi aşağıya kaydıracak. Şu bileşen yine normal kuvvet tarafından dengelenecek. Benim onunla işim yok. Burası alfa ise şu açının da alfa olacağını biliyorum. Burasının M G sin altmış olacağını söyleyebilirim. Bizim sayılarla işimiz olmadığı için, bize kıyaslama sorduğu için, oran sorduğu için, yani buraya M G bölü ikidir, şurası M G kök üç bölü ikidir gibi şeyler yazmayacağım. Kolay düşünmek adına diyeceğim ki şurası F kuvvetiyle temsil ediliyorsa sallıyorum burası iki F kuvvetiyle etki edilsin. iki F kuvvetiyle temsil edilsin. Neden böyle bir şey yazdım? Çünkü sinüs altmışın sinüs otuzdan ben daha büyük olduğunu biliyorum. Gerçek değerler üzerinden konuşursam sinüs otuz bir bölü iki katsayıdır. Sinüs altmış kök üç bölü iki katsayıdır. Yani bu daha büyük. O yüzden F'ten daha büyük bir değer verdim buraya. iki F dedim. Köklerle uğraşmak istemedim. Her iki cismin de yere ulaşma süresi T'den büyükmüş ve bize T süre sonradan bahsediyor. Benim yere ulaşmam T'den daha büyükse T süre anında ben demek ki yere ulaşmadım. Soldaki cismin şurada bir yerde olduğunu söyleyebilirim. Hala yere ulaşmamıştır. Öncüllerde yer değiştirmeden bahsediyordu.
Acaba hangisi daha çok yer değiştirir? Aynı şekilde sağdaki cisim de ne bileyim şurada bir yerde olacak. Sağdakinin yer değiştirme vektörünü şöyle çizeceğim. Soldakinin yer değiştirme vektörünü böyle çizeceğim. Hangisinin büyüklüğü daha büyüktür diye konuşacağız. Hangisi daha fazla yol kat etmiştir aslında? Tek boyutta olduğumuz için böyle de söyleyebiliriz. Şimdi F eşittir M A'ya başvurabiliriz. F eşittir M A'dan düşündüğümde her iki cisim de aynı kütleye sahip olduğu için buna bakmama gerek yok. Benim üzerimdeki kuvvet ne kadar büyükse benim ivmem de o kadar büyüktür. Dolayısıyla bu arkadaşın üzerinde F kuvveti var dersem, ben bu arkadaşın bu yönde A ivmesiyle hızlanacağını söylersem, bunun üzerinde iki F kuvveti olduğu için bunun aşağı doğru iki A ivmesiyle hızlanacağını söyleyebilirim. O zaman hangisi daha çok yer değiştirecektir? Tabii ki hızlanması daha çok olan yer değiştirecektir. Hatta tam sayı düşünmek istiyorsanız hareket denklemi kullanabilirsiniz. Yer değiştirme eşittir. İlk hızları yok. V sıfır T'yi yazmıyorum. bir bölü iki A T kare yazabilirsiniz. Süre her ikisi için de aynı. Her ikisine de T yazdınız. bir bölü iki sabit sayı. Benim ivmem ne kadar büyükse yer değiştirmem de o kadar büyüktür diyebilirim bu soru için. O yüzden bunun yer değiştirme vektörünü ben iki x olarak çizebilirim. Bunun yer değiştirme vektörünü x olarak çizebilirim. Yani ikinci şeklin, sağdaki şeklin yer değiştirme vektörü daha fazladır. Dolayısıyla bunlar farklıdır. Birinci öncülde kazandıkları kinetik enerjileri soruyor. Hareket denklemlerinden ivmeyi bildiğimiz için hızı buluruz. Hızları bulduktan sonra da kütleler eşit olduğu için kinetik enerjilerini yorumlayabiliriz. Ama bu sorular aynı zamanda tekrar amacı taşıdığı için de farklı bir yönden yapmak istiyorum. Örneğin iş, güç, enerjiden yapmak istiyorum. Şunu biliyoruz biz iş güç enerji ünitesinden. Net kuvvetin yaptığı iş sistemin kinetik enerjisini değiştirir. Soldaki cismin üzerindeki net kuvvet nedir gençler? F'tir. Ne kadar yer değiştirdi? X kadar yer değiştirdi. O zaman bu adamın kazanacağı kinetik enerji bununla orantılıdır. Sağdaki cismin üzerindeki net kuvvet nedir? iki F'tir. Ne kadar yer değiştirdi? iki X yer değiştirdi. O zaman bu adamın kazanacağı kinetik enerji bununla orantılıdır. Bakın burada bir katsayı var, burada dört katsayı var. Soldaki cisim buraya geldiğinde E kadar kinetik enerji kazanırsa sağdaki cisim buraya geldiğinde dört E kadar kinetik enerji kazanacaktır diyebiliriz. Dolayısıyla bunların kazanacağı kinetik enerjiler de farklı. Son olarak potansiyel enerjilerinin farklı olup olmadığını soruyordu. Burada geometriden düşünmek biraz tehlikeli olabilir. Neyi kastediyorum? Şunu kastediyorum. E, hocam bakın bu adam az yer değiştirdi. Dolayısıyla bunun yerden yüksekliği fazladır hocam. Bu çok yer değiştirdi. Bunun yerden yüksekliği daha azdır. E, potansiyel enerji M G H. Bunların kütleleri eşit. G'yi eşit kabul edebiliriz. Yüksekliği fazla olanın potansiyel enerjisi de fazladır diyebiliriz. Fakat buradaki açıların aynı olmadığına dikkat edin. Burası otuz, burası altmış. Yani sağdaki eğik düzlem daha dik bir eğik düzlem. Daha dik olduğu için burası daha çok yer değiştirmesine rağmen daha yüksekte kalabilir. Onun hesabını ayrıca yapmak lazım. Öyle bir bakışta yorumlanabilecek bir şey değil. Biraz tehlikeli olabilir. O yüzden en temizi ben yine enerjiden düşüneceğim. Sistemde sürtünme var mı? Hayır. Her iki sistemde de sürtünme yok. Sürtünme yoksa kesinlikle ne olacak? Mekanik enerji sabittir, korunacaktır. Her iki şekil içinde. Başlangıçta bu arkadaşın mekanik enerjisi sadece potansiyel enerjiye eşittir. Çünkü bunun başlangıçta bir hızı yok, duruyor. Yani kinetiği yok. Bunun mekanik enerjisini ben direkt M G H olarak yazabilirim.
Aynı şekilde bunun da mekanik enerjisini ben M G H olarak yazabilirim. İkisinin de mekanik enerjisi ortak. Sürtünme olmadığına göre bu hep aynı kalmak zorunda. İkisi de hep M G H'a eşit kalmak zorunda. Aşağı doğru indikçe kinetik artacak, potansiyel azalacak. Ve burada net kuvvet yapan iş ağırlığın bir bileşeni. Ağırlığın bileşeni olduğu için ağırlık kuvveti korunumlu kuvvettir. Mekanik enerjiyi değiştiremez. Ne yapar? Dönüştürür. Diyelim ki mekanik enerji M G H yüz Joule eşit olmuş olsun. Her ikisinin de başlangıçta bu kadar enerjisi var. E ne oldu? T süre sonra soldaki cisim E kadarlık kinetik enerji kazandı. O zaman ben şöyle derim. Ben bu E'ye yirmi Joule dersem bu arkadaşın şu an yirmi Joule'lük bir kinetik enerjisi var. O zaman tam bu anda seksen Joule'lük bir potansiyel enerjisi vardır diye akıl yürütebilirim. Gelelim sağdaki için. Sağdakinin dört E kadar kinetik enerjisi var. dört E kinetik enerji sahibi olması E'ye yirmi dediysem dört E için seksen Joule demem gerekir. E toplam yüz olması lazım. O zaman bu arkadaşın yirmi Joule'lük potansiyel enerjisinin olması gerekir diyebilirim. Bakın potansiyel enerjiler de farklı çıktı. Hatta soldakinin daha fazla çıktı. Hangileri her iki cisim için farklıdır diye sorulmuş. bir, iki, üç bunların hepsi her iki cisim için farklıdır diyebiliriz. Şekildeki eğik düzlemin üzerinden K arabası serbest bırakılıyormuş. K ve L arabalarının çarpıştıktan sonra L'nin düştüğü uzaklık hesaplanıyormuş. L'nin düştüğü yatay uzaklık hangilerine bağlıdır denilmiş. Önce Y cismine bir odaklanalım. Y cismi burada duruyor. Belli ki bu turuncu cisim gelecek, arkadan çarpacak ve Y cismine bir yatay hız kazandıracak. Ben buna şöyle bir V hızı diyeyim. Yatay hızla sağa doğru fırlayacak fakat masadan boşluğa düştüğünde üzerine etki eden ağırlık kuvvetinin etkisiyle ne yapacak? Yatay atış hareketi yapıp zeminde bir yere düşecek. Bize sorulan şey yatayda gideceği mesafe, yani bizim atışlarda menzil diye tanımladığımız uzunluğu soruyor. Söylenmemiş ama hava sürtünmesinin olmadığını düşünelim. Hava sürtünmesi yoksa eğer x dediğimiz şey ne ile bulunur? X eşittir V T ile bulunur. Niye bununla bulunuyor? Çünkü yatayda benim üzerime etki eden herhangi bir net kuvvet yok. Ben havadaykenki durumdan bahsediyorum. Arabanın çarpmasından sonraki bir süreçten bahsediyorum. Dolayısıyla yatayda sabit hızla hareket yapacağız. X eşittir V T ile bulabilirim. O zaman burada X'in büyük olması nelere bağlı? Ya benim yatayda kazanacağım hızın çok büyük olmasına bağlı ya da havada geçireceğim sürenin çok büyük olmasına bağlı. Bu arada bağlıdır derken illa bunlar büyük olur manasında söylememek lazım. Bunlar büyük olursa X artar. Bunlar küçük olursa X azalır. Yani V'ye bağlı ve T'ye bağlı. Artması azalması önemli değil. Buradaki T bu arkadaşın havada kalma süresidir. Yani bu rotayı alırkenki geçen süredir. Peki bu T nelere bağlıydı? Atışlardan hatırlayalım yine. Bu mavi arabanın düşeyde kat ettiği bir mesafe var. Atıyorum ona Y diyorum. Bu Y mesafesini düşüyor bu adam. Y mesafesinde ivmeli hareket yapıyor. Çünkü az önceki soruda da konuşmuştuk. Ağırlık yüzünden buna G ivmesi etki edecektir. G ivmesiyle bu on, yirmi, otuz diye düşeyde hızlanacaktır. Düşey için nasıl bir denklem yazıyorum? Düşeyde ilk hızı sıfır. V Y dediğimiz şey sıfırdır. Düşeyde herhangi bir hız yok başlangıçta. İlk hızı yazmıyorum. bir bölü iki G T kare yazıyorum. Bakın bir bölü iki sabit sayı. Yerçekim ivmesinin değişmediğini kabul ediyorum. Farklı bir gezegene gitmiyoruz. O zaman ne diyebiliriz? Havada kalma süresini belirleyen şey Masanın yerden yüksekliğidir diyebiliriz. Masanın yerden yüksekliği ne kadar fazlaysa bu cisim o kadar fazla süre havada kalır. Süre ne kadar fazlaysa x mesafesi, yani yatayda kat edeceğim mesafe o kadar fazladır. Örneğin üçüncü öncülün olduğunu, doğru olduğunu böylece bulmuş oluyoruz. Şimdi ikinci faktörümüze odaklanalım. Yani yatayda kazanacağım hıza odaklanalım. Bunu belirleyen şey nedir? Tabii ki arkadan gelen arabadır. Arkadan gelen araba bir H yükseklikteki eğik düzlemden bırakılıyor. Buraya indiğinde bir hıza sahip olacak. Bu hızla gelecek, L arabasını arkadan çarpacak. Hiç denklem falan yazmaya bile gerek yok. Bu adamın momentumu var. P eşittir M V'si var. Bu K arabasının momentumu ne kadar büyük olursa L arabasına aktaracağı momentum da o kadar büyük olur. Çünkü momentumun korunduğunu ben biliyorum. Ne kadar büyük momentumla gelir çarparsa L arabası o kadar çok momentum kazanır. Yani o kadar çok hız kazanır diyebilirim. Hızın artması da benim x'imi etkileyecektir. X'imi, menzilimi arttıracaktır. Eğik düzlemin yüksekliğine bağlı mı? Yani şu h mesafesine bağlı mı bu hız? Tabii ki bağlı. Neden? Çünkü bunun burada bir M G H potansiyel enerjisi var. Sürtünme olmadığı için yere indiğinde bir bir bölü iki M V kare kinetik enerjisi olacak. Sürtünme yoksa bunlar eşit. Bu M ile bu M birbirini götürür. V kare dediğim şey iki G H olur. V dediğim şey kök içerisinde iki G H olur. Yani bu turuncu arabanın yere indiğinde kazanacağı hız eğik düzlemin yüksekliğine bağlı. Yükseklik ne kadar fazlaysa o kadar çok hız kazanır. O kadar çok hız, o kadar çok momentum demek. O kadar çok momentum L arabasının daha fazla hız kazanması demektir. Yani eğik düzlemin yüksekliğine bağlıdır. Arabaların kütlesine bağlı mıdır? Bakın bu turuncu arabanın yere indiğinde kazanacağı hız kütleye bağlı değil. Neden? Çünkü enerji denkleminde kütleler birbirini götürüyor. Kütlenin bir önemi yok. Yani hız sadece şu H'a bağlı diyebiliriz. G'yi sabit kabul ediyorum. Ama bu turuncu arabanın kütlesinin çarpışma anında bir önemi var. Bunun kütlesi ne kadar büyükse momentumu da o kadar büyüktür. O yüzden mavi arabaya aktaracağı momentum da o kadar büyür. Ama burada arabanın demiyor, arabaların diyor. Örneğin bu mavi arabanın yani L'nin kütlesinin bir önemi var mı? Tabii ki var. L'nin de momentumu, kazanacağı momentumu M V ile gösterirsem eğer, K arabası bana geldi arkadan çarptı, bana bir momentum kazandıracak. Eğer benim kütlem ne kadar fazlaysa kazanacağım hız o kadar az olur. Veya tam tersi, benim kütlem ne kadar azsa kazanacağım hız o kadar fazla olur. Hız da x'i belirleyen bir şey olduğu için arabaların kütlesi x'i etkiler. Sorumuzun cevabı bir, iki ve üçtür. Yerçekimin önemsenmediği ortamda paralel levhaların arasında kütlesi M, yükü artı Q olan bir cisim V sıfır hızıyla yatay olarak fırlatılıyor. Cisim ilk doğrultusundan H kadar sapıyor. Yerçekimi önemsiz, bu adamı saptıran başka bir kuvvet var. E, paralel levhaların arasında olduğum için elektriksel kuvvet rotamdan saptırıyor diyebilirim. Buna göre H miktarının azalması için hangilerini yapmalıyız diyor. V sıfır ilk hızını arttırmak, levhaların boyu olan L'yi azaltmak, cismin kütlesi olan M'yi arttırmak. Bu soru da atış hareketiyle ilgili. Resmen farkında olmadan atışlar vireli almışım videoya. Fakat burada bildiğimiz atış hareketinden soruyu ayıran çok ince güzel bir nokta var. Orayı yakalamak için bu soru önemli. Bu hareketi bir analiz edelim. Bu yine iki boyutta bir hareket. Cisim yatayda bir yol izliyor.
Düşeyde bir yol izliyor. H dediğimiz sapma mesafesi bu arkadaşın düşeyde düştüğü mesafe gibi düşünülebilir atışlardan. H kadarlık düşeyde bir yer değiştirmesi var. Şu an bu cismi noktasal kabul edersem şu levhanın boyuna da L demiş. L kadarlık yatayda kat ettiğimiz bir mesafe olduğunu söyleyebiliriz. Bu adam neden rotasından sapıyor? Çünkü bunun üzerine aşağıya doğru etki etmesi gereken bir kuvvet var. Bu kuvvet ağırlık değil çünkü ağırlık önemsiz diyor. Pilin bağlantı şekline dikkat edersem üstteki levha artı ile yüklenmiş bir levha, alttaki levha eksiyle yüklenmiş bir levha. Artıdan eksiye doğru bir elektrik alan var. Artı artıyı iter. Dolayısıyla aşağıya doğru olan bu kuvvet elektriksel kuvvettir. Bunun da Q çarpı yani benim yüküm çarpı nasıl bir elektrik alan içinde bulunduğuma bağlı olduğunu biliyoruz. Yatayda bir net kuvvet yok. Yatayda net kuvvet olmadığı için yatayda sabit hızla hareket yapacağız. Yatayda kat ettiğim mesafeyi bu levhanın boyu gibi düşünüp L diyebilirim. Yatay hızım nedir? V sıfırdır çarpı bu yolculuğun süresi. Yani buradan buraya gelme süreme ben T diyorum. Çarpı T. Düşeyde ne yazmam gerekiyor? Düşeyde sapma miktarım, yer değiştirmem H kadardır. Yine ilk hızım yok. Düşeyde ilk hızım yok. O yüzden onu yazmıyorum. bir bölü iki A T kare yazabilirim. Birinci öncülde ilk hıza bağlı mıdır diye soruyordu. Ben burada V sıfır hızımın ne kadar büyük olmasını istersem şu arkadaş sabit. E ne olur o zaman? Yolculuk sürem kısalır. T azalacaktır. Burada T'nin azalması, ivmenin sabit kaldığını düşünürsem bir bölü iki sabit sayı H'ı azaltacaktır. Yani bu cisim yatayda ne kadar büyük hıza sahip olursa o kadar az rotasından sapacaktır. Onu kontrol altına almak, bu elektriksel kuvvet tarafından kontrol altına almak zorlaşacaktır diyebiliriz. İkinci öncülde L mesafesini azaltmak diyordu. Yani buradaki levhanın daha kısa olması. Örneğin bu levhanın şurada bitiyor olması. Bu levhayı şöyle hayal etsek. Aynı şekilde bu levhayı da böyle hayal edelim. Ne olacak o zaman? Elektrik alan şu bölgeyle sınırlı olmuş olacak. Elektriksel kuvvet bize şuraya kadar etki edecek. Yatayda kat edeceğim mesafenin küçüldüğünü, L'nin küçüldüğünü ben söyleyebilirim. Bu sefer ilk hızımızın sabit kaldığını düşünürsem o zaman benim yolculuk sürem azalacaktır. Yolculuk sürem azalırsa A sabit, o zaman H'ın da azalacağını, değişeceğini söyleyebilirim. Üçüncü öncülde de cismin kütlesini arttırmak diyordu. İşte atışlardan soruyu farklılaştıran, soruyu güzel yapan nokta burası. Hocam atışlarda sürtünme yoksa kütlenin hiçbir önemi yoktu. Dolayısıyla hiçbir şey değişmez diye hemen atlayabiliriz. Atlamamalıyız. Burada atış hareketi yapmıyoruz. Bu bir atış hareketi değil. Evet, rota benziyor, mekanik benziyor ama kuvvet ağırlık kuvveti değil. Ne bu? Elektriksel kuvvet. Düşeyde bir F eşittir M A yazarsanız ne olur? Yazalım. F eşittir M A düşey için yazılıyor. Benim üzerimde ne var? Q çarpı E var. Elektriksel kuvvet var. Benim kütlem var. Düşeyde kazanacağım ivme var. Q'yu değiştiriyor muyum? Değiştirmiyorum. E'yi değiştiriyor muyum? Değiştirmiyorum. Ne yapıyorum ben? Kütleyi arttırıyorum. E o zaman ne olacak? Eşitliğin solu sabit. O zaman ivmenin azalması lazım ki eşitliğin sağı da sabit kalsın. Yani kütleyi arttırmak bu adamın ivmesini azaltır. T'nin sabit olduğunu, bir bölü ikinin sabit olduğunu söylersem H'ın azalacağını, sapma miktarının azalacağını söyleyebilirim. Hocam atışlarda neden kütle önemsiz oluyordu hep? Çünkü atışlarda sizin net kuvvetiniz Q çarpı E değil. Kim? M G.
M G eşittir M A olduğu için bu M'ler birbirini götürüyordu. Her türlü A hep G'ye eşit çıkıyordu. Kütleden bağımsızdı. Ama burada öyle bir durum yok. Bu noktaya dikkat etmek lazım. V sıfırın ilk hızını arttırdığımızda sapma miktarı azaldı. Levhaların boyunu azalttığımızda sapma miktarı azaldı. Kütleyi arttırdığımızda sapma miktarı azaldı. Cevap bir, iki ve üç. Bir transformatörün gerilimi değiştirme oranı niceliklerinden hangilerine bağlı değildir? Güzel, çok alışık olmadığımız bir soru tipi gençler. Biz transformatör konusunda sarım sayılarıyla gerilimlerin orantılı olduğunu söylemiştik. İspatlarıyla yapmıştık hatta. Şimdi tekrar o işlere girmeyeceğim. Sonucu yazacağım direkt. Primer geriliminin sekonder gerilimine oranı primer sarım sayısının sekonder sarım sayısı oranı eşittir. Bu denklemi yazdığımızda transformatör yüzde yüz verimli, ideal bir transformatör olmak zorundadır dememiştik. Bu denklem transformatörünüz ideal de olsa, yüzde yüz verimli de olsa, yüzde seksen verimli de olsa yazılır. Dolayısıyla gerilimi değiştirme oranı aslında sarımların birbirine oranı demektir. Sekonder sarım ne kadar artarsa sekonder voltaj gerilim o kadar artar. Yani gerilimi daha çok değiştirmiş olursunuz. Oranı o kadar çok değiştirmiş olursunuz. Gerilimi değiştirme oranı sadece primerin sarım sayısının sekonderin sarım sayısına oranına eşit olduğunu söyleyebiliriz. iki doğrudur. Transformatörün verimine bağlı mı? Hayır değil. Transformatöre aktarılan enerji yani giriş gücüne primer güce bağlı mı? Hayır değil. Hocam transformatörün verimine nasıl bağlı olmaz? Şimdi giriş gücüne P G desek, çıkış gücüne P Ç desek, eğer bu transformatör yüzde yüz verimli değilse, atıyorum yüzde doksan verimli ise, e buradaki voltaj daha az olmaz mı? Bir kısmı kayba gitmez mi? Hayır, kayıp akım üzerinden gerçekleşir. Güç dediğimiz şey nedir? Akım çarpı voltajdır. Tabi buradaki akım etkin akım, voltaj da etkin voltaj, etkin gerilim. Çünkü alternatif akımla çalışır biliyorsunuz transformatörler. Akım değişkendir, voltaj değişkendir. Biz onları doğru akım gibi düşünebiliyoruz, kolaylaştırabiliyoruz. Ona etkin akım, etkin gerilim diyoruz. Örneğin bu transformatörün yüzde yüz verimli olduğunu söylersek verim nedir? Alınan bölü verilen, çıkış bölü giriş. Çıkış gücü I S V S bölü giriş gücü I P V P eşittir yüzde yüz, yani bire eşit. yüz bölü yüzden bire eşit. Yani bu iki ifade birbirine eşittir. Ama mesela bu yüzde doksan verimli bir transformatörse ne yazarsınız? Buraya doksan bölü yüz, dokuz bölü on yazarsınız. Girişten on watt güç girerseniz çıkıştan dokuz watt güç elde edersiniz. bir watt nerede? Kayıp. Ama bu kayıp V S V P üzerinden değil, I P I S üzerindendir. Çıkıştan almanız gereken akım miktarı yüzde yüz verimli sisteme göre daha az olmalıdır. Kayıp akım üzerinden olur. Çünkü elektrikte asıl olan akımdır gençler. Enerji kayıpları akım üzerinden yaşanır. Elektrik dediğiniz şey yük hareketidir. Dolayısıyla bu da akımdır. Gerilim dediğiniz biraz soyut bir kavram. Gerilim somut değil, somut olan akım. Dolayısıyla kayıp soyut kavram olan potansiyel fark üzerinden değil, asıl olan akım üzerinden gerçekleşir. Bu yüzden üçüncü öncüle de bağlı olmadığını söyleyebiliriz. Transformatöre aktarılan enerjinin yani giriş gücünün bu gerilimleri değiştirme oranıyla bir ilgisi yok. Siz buradan az güç de uygulasanız, çok güç de uygulasanız sarım sayıları neyse gerilim o oranda artacaktır veya azalacaktır. Cevap bir ve üç olmalıdır. Çünkü bağlı değildirleri soruyordu.
bire ve üçe bağlı değil. Evet, ilk kısmımız böyle. Takıldığınız yerleri alta yazın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.